Hepinize sevgiler arkadaşlar. Ekim ayında terazi ve yükselen terazi burçlarını neler bekliyor? Biraz onların üzerinden geçmek istiyorum. Ekim ayına giriş yapar yapmaz arkadaşlar Merkür Retrosu'yla beraber aslında geçiş yapıyoruz. 30 Eylül tarihinde Merkür Retro pozisyonuna geçiyor. 18 Ekim tarihine kadar da bu durumunu sürdürüyor aslında. Şimdi Merkür astrolojide iletişim gezegeni arkadaşlar. Fikir ve düşüncelerimizi ne şekilde ifade ettiğimizi, bunları nasıl kelimelere döktüğümüzü ve aktardığımızı aslında gösteriyor. Her türlü yazılı sözlü anlaşma gene Merkür'le alakalı. Diğer taraftan eğitim konularını da yine Merkür içeriyor. Retro olduğu zamanlarda o aklımızdaki fikir ve düşünceleri kelimelere döküp karşımızdakilere aktarabilmek biraz zor olabiliyor. Karşımızdakileri anlamak, kendimizi ifade etmek konusunda bir takım görüş ayrılıkları veya tam olarak anlaşamama durumları ön plana çıkabiliyor. Merkür Terazi burcunda yapacak arkadaşlar bu retrosunu. Dolayısıyla sizin için ekstra önemli bir dönemi ifade ediyor. 18 Ekim'e kadarki süreçte özellikle aşk, ikili ilişkiler, evlilik konuları, yeni ilişkilere başlamak, ticari anlamda ortaklık fırsatları, iş veya kariyer gündemiyle alakalı imzalar atmak veya başvurularda bulunup orada son okeyi ve onayı verebilmek konusunda bir takım zorlanmalar söz konusu olabilir. Beklediğiniz haber gelmeyebilir veya bu işe girseniz bile ilerleyen süreçte bu işin kopmasıyla sonuçlanabilecek durumlar ortaya çıkabilir diyebilirim. 18 Ekim'e kadarki süreçte her türlü konuda, yani hani aşk olabilir, ikili ilişkiler olabilir, ticari anlamda ortaklıklar olabilir, iş fırsatları olabilir. Gelen fırsatları elbette ki değerlendirin. Bir üstüne yatın, bir masaya yatırın, artılarıyla eksileriyle bakın. Buna son kararı vermek, son onayı vermek, son imzayı atmak konusunda 18 Ekim'i lütfen bekleyin diyorum. Diğer taraftan klasik Merkür Retrosu hikayeleri, elektroniklerin bozulması, evde işte elektrikle çalışan cihazlarda ortaya çıkabilecek sorunlar, internet problemleri, bilgisayarların çökmesi, telefon sorunları, eski sevgililerin kendini hatırlatması, böyle tekrar bir gündeme gelmesi yönünde etkilerde yine 18 Ekim'e kadarki süreçte bizimle beraber olabilir arkadaşlar. Diğer taraftan Merkür Retrolarında daha önceden çözmediğimiz bir takım meselelerle yüzleşmek durumunda da kalabiliyoruz. Bunu da not olarak iletmiş olalım. 6 Ekim tarihine geldiğim zaman Terazi burcunda bir yeni ay gerçekleşiyor arkadaşlar. Terazi burcundaki yeni ay tabii ki hani öncelikle aşk, ikili ilişkiler, evlilik konuları, ticari anlamda ortaklık fırsatları, moda, sanat, tasarım, estetik, güzellik meseleleri, hak, hukuk, adalet konuları, empati kurabilmek, diplomasiyle orta noktayı bulabilmek konularını ifade ediyor. Bu alanda bir yeni ay olması sizin de Terazi burcu olarak hayatlarınızda değiştirmek istediğiniz koşullarınız, gündemleriniz, Aşk veya ikili ilişkiler konusu olabilir, evlilikler olabilir, işiniz, kariyerinizle alakalı olabilir, ortaklık meseleleriyle alakalı olabilir. Yeni fırsatlarla karşılaşabileceğinizi gösteriyor. Yeni ay Mars'la kavuşum halinde arkadaşlar. Mars tabii ki astrolojide hırs, tutku, motivasyon, enerjiyi simgeleyen gezegenlerden bir tanesi. Dolayısıyla hani cesaretle ve bir anda karşınıza çıkacak fırsatla onu değerlendirmek ve hayatınıza katmak yönünde etkiler veya içgüdülerle hareket etmeniz son derece doğal olacaktır. Ancak tekrar hatırlatmamda fayda var. Merkür 18 Ekim'e kadar retro pozisyonda olduğu için hayatınızda yeni başlangıç anlamında çıkabilecek her türlü fırsatı değerlendirin arkadaşlar. Ancak son kararı, son imzayı, son onayı 18 Ekim sonrası verin diyebilirim. 7 Ekim tarihine geldiğim zaman Venüs Yay burcuna geçiyor ve Kasım ayının ilk haftasına kadar da bu burçta kalacak arkadaşlar. Venüs Yay burcunda kendine oldukça rahat ve özgür hissettiği bir pozisyonda. Aslında bunu biraz da aşırı pozisyonda yapıyor diyebilirim. Venüs sonuçta aşk ve ikili ilişkileri temsil eden gezegen ve hani Yay burcundaki Venüs biraz daha fazla flörtöz etkilerle hareket etmeyi sevebilir. Yay burcu anın tadını çıkartmakla alakalı bir burç olduğu için bu alandaki Venüs'ün biraz daha özgürlüğüne düşkün, çok bağlanmayan, monolog ilişkiler yerine biraz daha böyle hani zihnen kendisini yakın hissettiği kişilerle flört edecek şekilde hareket ediyor olması gündeme gelebilir. Yay burcu siz terazi burçları adına yakın çevreniz, iletişimde olduğunuz kişiler, eğitim konuları, internet, dijital teknoloji içerisinde barındıran satış pazarlama konularını, seyahat ve tatil planlarını içeren alan aslında. Venüs'ün bu alanda ilerleyecek olması hani zihnen size çok iyi gelecektir. Belki ufak tatil kaçamakları yapmakla alakalı olan konular veya üzerinde çalıştığınız iş ve projeleri biraz daha ete kemiğe büründürmek, artık para kazanılabilir bir hale dönüştürebilmek çok daha rahat ve kolay olacaktır. Üzerinde çalıştığınız işlerden çok daha ekstra keyif alacağınız bir dönem başlıyor diyebilirim arkadaşlar. Ekim ayının ortalarına geldiğim zamansa aslında çok güzel haberlerim var. Burada öncelikle Satürn ve Jüpiter'in retrolarını bitiriyor olduğunu söylemem gerekir. Her iki gezegen de Mayıs ayından beri retro pozisyonda arkadaşlar. Dolayısıyla hani Mayıs ayından bu zamana kadarki süreçte özellikle hayatlarınızda istikrar ve süreklilik kazandırmak istediğiniz meselelerde bir takım engelleme ve kısıtlamalarla mücadele etmek durumunda kalmış olabilirsiniz. Veya parasal veya finansal konularla alakalı olarak Karşılaşmış olduğunuz gelişmeler beklentilerinizin altında kalmış ve sizi hayal kırıklığına uğratmış olabilir. Ekim ortası itibariyle bu iki gezegen de retrosunu tamamlıyor. Dolayısıyla o istikrarı sağlayabilmek veya parasal meselelerle alakalı önünüzdeki engellerin kalkması durumu söz konusu olacaktır. Kova burcunda bu retrolar arkadaşlar, Jüpiter'de, Satürn'de Kova burcunda burada sonuçlanıyor ve bitiyor. Artık burada ileri harekete başlıyor bu iki gezegen. Kova burcu siz terazi burçları adına aşk, çocuklar, hobiler, yatırım, borsa, finans konularını içeren alanınızı aslında gösteriyor. Dolayısıyla bu retroların tamamlanmasıyla birlikte özellikle hani aşk ve ikili ilişkiler konusunda ekstra sorumluluklar alabilmek, işte evlilik yolunda atılabilecek adımlar olabilir veya bir hobiniz vardır, onu biraz daha parlatmak istiyorsunuzdur, onu hayata geçirebilmekle ilgili çok daha rahat ilerleyebileceğiniz bir süreç. Yatırım, borsa, finans, belki kriptolarla ilgileniyorsunuz, oralardaki yatırımlarınızın belki biraz daha verimli hareket ediyor olması durumu. Diğer taraftan çocuk sahibiyseniz çocuğunuzun eğitimi ve geleceğiyle alakalı olan konularda daha güçlü adımlar atabilmek veya finansal anlamda ihtiyaç duyduğunuz parayı bulabilmek yine söz konusu olacaktır. Gene hatırlatmakta fayda var. 18 Ekim'de Merkür Retrosu da bitiyor olduğu için Ekim'in ikinci yarısı aslında hepimize çok çok iyi gelebilecek bir dönemi gösteriyor diyebilirim. 20 Ekim tarihine geldiğim zaman Koç burcunda bir dolunay yaşayacağız. Astrolojide dolunaylar hayatlarımızda yeni başlangıçlar yapabilmemiz için bizi engelleyen, kısıtlayan, sıkıntı ve sorun çıkartan her türlü kişi, konu ve olayın açığa çıkması, oradaki meselenin çözülmesi ve artık ileriye yönelmemiz yönünde etkileri beraberinde getirecektir. Mars yine aktif arkadaşlar bu dolunay zamanında. Dolayısıyla oradaki hırs, tutku, motivasyon ve enerji belki sizin adınıza biraz sabırsız olabilmek veya kararsızlık yönünde biraz daha ağır basması gibi etkiler gündeme getirebilir. Koç burcu sizin adınıza ikili ilişkiler, evlilikler, ticari anlamda ortaklıkları ifade eden bir alan. Bu alanda bir dolunay olması mevcut ikili ilişkilerinizde, evliliklerinizde olası sıkıntı ve sorunları gündeme getirebilir. Tamam mı devam mı sorusunun cevabını bulacağınız zamanlar olacaktır aslına bakarsanız. Aynı durum ticari anlamda ortaklıklarınız için de gerekiyor arkadaşlar. Ve eğer oradaki sıkıntı ve problem çözülemeyecek kadar kaotik bir sorun halindeyse buradaki ilişkinin veya ortaklığın sona ermesi yönünde bir etkiyi bekleyebiliriz. 20 Ekim itibariyle 2 haftalık süreçte bunu daha net gözlemlemek mümkün olacaktır. 23 Ekim ve 30 Ekim bu iki tarih de çok önemli ve sizin adınıza çok güzel tarihler arkadaşlar. 23 Ekim'de Güneş 30 Ekim'de de Mars Akrep Burcu'na geçiş yapıyor. Güneş bizim kişiliğimizi, benliğimizi, mantıklı yönümüzü, gururumuzu, egolarımızı, aldığımız kararları, nerede ne şekilde parlamak istediğimiz ve kendimizi göstermek istediğimizi ifade eden gezegen ve bir ay kalacak Akrep Burcu'nda. Dolayısıyla hani Güneş'in yer aldığı Akrep Burcu'nda daha güçlü stratejiler kurabilmek, hislerimize güvenmek, biraz daha o içgüdülerimiz doğrultusunda hareket etmek bize daha büyük bir fayda sağlayacaktır. Akrep Burcu sizin adınıza parasal kazançları ifade eden alan, yani direkt cebinize giren parayı gösteriyor arkadaşlar. Dolayısıyla Güneş'in bir ay boyunca bu alanda ilerleyecek olması parasal kazançlarınızı alternatif anlamda ekstra arttırabileceğiniz, yeni finansal fırsatlarla karşılaşabileceğiniz dönemi de beraberinde getiriyor. 30 Ekim'de Mars da bu alana geçtiği için parasal kazançlar konusundaki o hırsı daha etkili ve güçlü kullanabilmek, daha etkili olabilecek stratejiler kurgulayabilmek sizin için daha kolay olacaktır. Ama tabii ki Mars'ın kontrol edilemeyen bir enerji olması da arkadaşlar parasal anlamda harcamalarınıza da artış anlamında dikkat etmeniz gerektiğini gösteriyor diyebilirim. Kısaca bu şekilde arkadaşlar Ekim ayı. Umuyorum harika bir Ekim geçirirsiniz sevgili terazi burçları. Tekrar görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.